Arkadaşlar ben Orçun, bugün Escape the Prison oynuyoruz. Şu an oyun yükleniyor. Loading. Reklam. Reklam kapan reklam. Play ile başlayalım. Hadi direkt başlayalım. Oyun.
Oh, you. You're free to go.
Geç geç. Ya da geçme.
<laughs> Not really, but you've got a package. Don't get your hopes up. I check Haven't we, Dave?
Turkey dedi lan, Türkiye'den gelmiş hediye.
What? Yeah, yeah, <laughs> of course I checked it.
Turkey dedi.
I mean, if I didn't check it, I'd lose my job.
Bu bence polis değil bu şu an konuşan.
<laughs> I don't want to lose my job. See you around. Free to go. <laughs> Okay.
Hangisiyle? Rocket Launcher seçtim. At. Mal mısın oğlum ya? Oo, pat yapamamışlar. Direkt suratında patlaması lazımdı. Oyunu bu arada ilk kez oynuyorum. Nereye drink? Görünmezlik iksiri. Yo, görünmezlik iksiri değil bu. Zamanı durduruyor. Matrix. Huhu. Evet. Aa. Aynı ben. Bu polisler ne yapıyor? Adam bıçakla geziyor etrafta. Döv lan. Aa, çöpe at. O ne? Poğaça. Bitti mi? Ya, ay bitti. Çok kolaymış. Ne oldu? Kendisi dondu bu sefer. <laughs> Ha. Ha ha ha. Ne olsun? Teleporter olsun. T P'le bizi. Nereye geldik? Şöyle güzel. Allah. Adamı öldürdün eşek. Ne olsun? Drill olsun. Evet. Yeri kaz. Drill elektrikle çalışmıyor lan. Hadi. Crow var. Aha. Kaç. Kaç koçum kaç kaç kaç. Yukarı gidince olmuyormuş. Lan. Başa ışınlandım ya. Ben de crowbar yerine başka bir şey deneyeceğim.
Arkadan sil baştan başlamak gerek. Bazen çalıyor arkadaşlar. Sesi kesin size geliyordur. Opasikatör müdür nedir onu kullanıyorum. Bu ne? Ne yapacağım lan? Aa! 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 Hadi geçmiş olsun. <laughs> Krov var. Gittik. Şimdi ne yapacağım? Normal yoldan gideceğim.
Uh.
Hadi. Çok güçlüsün sen, hadi. Hadi reis. Oo. Kafasını kapat. Ne yaptın oğlum ya? Abo. Ne yapıyorsun oğlum ya? Get ready. Oyun oynuyorsun. Abo. Yastaki tek gelin la. Allah. Nasıl lan? Tövbe tövbe. Başka yol yok ki. E. Bu yine olmadı. Bu sefer üstten gideceğim. Kontrol edemiyorum ki. Bu yoldan olmuyormuş. Dirli kullandık. Telefon. Yanlış kişileri aradın. Askeriyeyi aradı ya.
Witness, please continue your testimony.
What?
Okay.
No English.
I was riding alongside my partner in the armored van, but suddenly spotted a bag on the side of the road.
No speak English.
Got out and eventually decided to throw the bag in with the others.
Arkadaşlar İngilizce bilmiyorum.
We didn't know there was someone hiding in there. Objection! So the defendant crawled into that bag in order to break into the... Is that correct?
Is it not obvious? Is it really that obvious? I have proof that the defendant didn't hide himself in that bag. Well then, what are you waiting for?
Hadi.
Present this evidence already.
Bir tane oyunda indirdim oldu. Ne olsun? Para olsun. Evet. Prese.
Take that! Is, is that the bag the defendant hid in? Yes, but there's one thing that's been bothering me. If the defendant really was hiding in this bag, then how did he tie the knot from the outside of the bag?
<coughs> Tabletimi şarja katın.
What? If he was inside the bag, it'd be impossible for him to tie that knot on the outside.
Tamam.
But then, how did he do it? It's simple. He didn't. What? What are you saying? I'm saying my client wasn't hiding in that bag at all.
What are you doing?
He was stuffed in there by this very witness!
İngilizcem bu kadar.
As you can see by this doctor's analysis, the defendant had taken quite the beating.
Hadi geçem geçmek yok mu ya?
While he was in the bag, he was unconscious.
Sinir oldum ha.
This is absurd. The witness was attempting to dispose of the body.
İşim var zaten hadi ya.
He left the defendant in the bag, knowing he'd drive by it on the way back to the bank. When the witness and his partner passed the bag, he convinced his partner to throw the bag in with the others. But, but why would he do that?
Bak kafa atacağım.
Why, to dispose of the body, of course. There are millions of bags of money in that bank, and the witness knew it would take a long time before the victim was found.
Kırıldı.
But unfortunately for the witness, his victim woke up and tried to escape from him too.
Oğlum. Aa.
He was arrested on the spot, and the witness thought everything was over.
Onun içine mi girdik? Ne ara girdik?
It's come back to haunt him now.
Oğlum girdiysen niye çıkıyorsun? Mal mısın ya?
He can't, can't, this, this he can't be happening to me!
Tamam geç buraları geç. Yakalandık işte.
Well, that certainly was an interesting trial. However, I am now ready to deliver my verdict. I find the defendant, Henry Stickmin.
Aa biz gelmişiz. Quality. Bizim adam tam mal ya. Aa kurtulduk. Huhu. Aa bitti. Bunun başka bir bitiş yolları var herhalde. Vardır var. File. Evet. Pasta içinden file çıkıyor. Window. Evet. Aa bir dakika. Hücreden biz çok uzun yerdeydik değil mi? Hani ışınlanma şey vardı ya, yerin dibine kadar girdik. Orada orada aklımda kaldı. Yine file kullanak. Bir de burayı keselim. Evet. Sesi hiç sevmiyorum ya. Lan hadi. Kafasına at polisin. Aa. Basamadım. Ready. Ready. Aa, <laughs> Güzelmiş lan bu.
Hey, he's escaping.
Bomba at. Bomba. Evet.
Yo, check yourself.
Lan. Küfür etti. <laughs> Bunu ne yapacağız kafalarına derken yukarı çıktı. Buradan gidelim. Yani soldan. Bassana çocuğum. Gidiyoruz. Değil mi? Evet. İnşallah bir şey çıkmaz. Troll değildir inşallah. Heh. Aa, düştük. Şu polis ne alaka? Tövbe tövbe. Aha. Kurtulduk. Derken paraşüt olmaz çünkü polisler görür. Jetpack'i nereden bulacağız? Rope. İp. Elimizde bir şey yok ki, elimiz yanar. Çünkü daha dün oyun oynarken elim yandı benim. <coughs> Dün oyun oynarken elim yandı, oradan biliyorum çünkü. Jetpack. Lan anam.
Now look, you're back.
Dönüp dolaşıp aynı yere geldik. Çok akıllısın. Pompa. O sesi kimse duymuyor mu lan? Bu polis ne kadar salak ya. Kaçtık. Uhu. Hangisini kullanmadık? Ben yine drill'le bir deneyeceğim ya. Olmazsa artık yeter.
Oh, uh...
Koş. Lan en baştan başladı, sinir oldum lan.
Her şeye basacağım şu an. Hadi. Şu an ses geliyor mu tabletin sesi? Hayvan gibi tablete vuruyorum. Kaç. Oo! Oldu. Oğlum ben Matrix'im ha. Ana nereden sıktık lan? Elimizle sıktık. Puh. Korktu. Puh, puh, puh. İyi ki denemişiz. Ha. Adam olun lan. Arkamdan silah sıkmayın yine vururum ha. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay.